Merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane altın gol, iki tane elliye katla kazıyacağız. üç yüz lira. Bakalım bunlardan ikramiye bulabilecek miyiz? yirmi yedi, on yedi, kırk iki, kırk yedi, on üç, kırk beş, yirmi iki, kırk sekiz, otuz sekiz, yirmi sekiz, yedi, kırk üç, kırk altı, on yedi. Evet, on yedimiz elli lira. otuz beş, otuz bir, on bir, on bir yok. Sadece on yedi çıktı. Bu kartımız kendini kurtardı. elli lira çıktı. otuz bir, sekiz, kırk altı, on beş, on yedi, üç, yirmi bir, altı, kırk dokuz, kırk iki, on iki, on sekiz, kırk sekiz, kırk altı var. yirmi üç, otuz sekiz, yedi, dokuz. Bu kartımız boş. altıya sekiz, ikiye yedi, ikiye üç, ikiye altı. Maşallah. Misli misli gol yiyoruz. üçe yedi. Evet, sekize bir. Bir golümüz var. beşe altı, altıya beş mi? Evet, beşe yedi. altıya iki. iki tane golümüz var. yüz lira. Evet, yüz, yüz, iki yüz lira ikramiye bulduk buradan. beşe sekiz. beşe yedi. altıya sekiz. ikiye yedi. Yüksek attık ama yüksekte yedik. ikiye üç. altıya yedi. ikiye beş. dörde üç ve üçe sekiz. Buradan da gol yedik. iki yüz üç yüz liralık kart kazıdık arkadaşlar. Bu iki karttan çıkmadı. Buradan elli lira çıktı. Buradan da iki yüz lira çıktı. iki yüz elli lira. elli lira zararımız var. Sağlık olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.